Evet arkadaşlar, size dediğim gibi şu anda ikinci videoyu çekiyorum. Bu videoyu da çekip ee, yarın bir tane veya iki tane daha çekerim. Bundan veya başka videolardan çekerim. iki üç tane video atıyorum bu arada, İnşallah izliyorsunuzdur. iki üç tane video yani çok bu arada bir günde. Yani bir tane bile normalde yetmesi lazım ama ben kaç tane video atıyorum düşünün. Lütfen abone olun. Lütfen. Rica ediyorum. Şu kamyonun içinden de gelecek muhtemelen. Ben bu arada ee, bunu daha önceden oynadım. Yani biliyorum. Hatta ben bu oyunu bitirdim. Bu oyunun sonunda, yani bu oyunu bitirirseniz size bir tane anti karakter veriliyor. Ninja ee, neydi ya ismi? Bunların roman romanlarında olan bir tane anti kahraman. Yani ne kötü ne iyi, öyle bir şey. Öyle bir kahraman. İşte nasıl oluyor ben de bilmiyorum. Ama şunu bir alalım. Çok güzel. Şuradan on points. Artık hiçbir şey umurumda bile değil, biliyor musun? Yani ultim mi var? Adam mı geliyor? Bas. Çok da umurumda olsun yani. Lan bu ne? Şunu kırın. Okey. Tamam. Mükemmel. Diğer yere geçiyorsanız direkt. Oo, hayır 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 hayır. Hayır ya, hayır ya. Bunlardan nefret ediyorum. Hayır, bunlardan nefret ediyorum ya. Siz niye varsınız ki bu oyunda? Ben nefret ediyorum. Nefret. Nefret ediyorum sizden. Bir de çok pis hasar vuruyorlar. Neyse, bir tanesini indirdim. Diğerini de indirdim. Mükemmel. Hadi ultim de olsun artık. Okey. Hem ultim de oldu hem de hepsi gitti. Çok güzel. Şunları kıracağım. Aha bakın kaset çıktı.
Think of trying to steal my story.
Sıkıntılı, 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 sıkıntılı. Sıkıntılı. Ben aşağıya inemiyorum. Çok sıkıntılı. Heh. Aşağıya indim şükür. Lan delirtiyor ya.
Tamam. Arkadaşlar. Şimdi almayacağım şu an. Hayır. Hayır. Alamıyorum. Bak sizin de televizyonunuzun da. Hı. İkinci ultim de doldu. Al şimdi içinizden geçmedim. Al. Sizin köpeceğinizin de. Patla. Çok güzel. Sen bir git ya. Sen bir git vallahi billahi. Sırf senin için bile ulti basabilirim ya. Al. Hayır ya. Çok kötü oldu bu. Boşuna ulti kullandım. Hem ona denk gelmedi hem de boşuna geldi. Gel bakalım. Köpecik. Ağzını aç. Ağzını vereyim ben. Bunların köpeği de dert. Kendisi de dert. Niye varsınız ki oğlum siz oyunda ya? Olmayın. Olmayın. Bu arada son boss şu. Bir de o yenildi zannediyorsunuz. Bir de onun daha güçlüsü geliyor. Ona da bir sövesiniz geliyor zaten. Buna yukarıdan vurmadan yeneceğim ben. Bunu. Yukarıdan vurmadan yeneceğim. Al yendim. Ama yine de gıcık bir karaktersin. Hayır. Lan o durdukça can götürüyormuş. Dur. Öf ya. Bir tane can, bir tane daha can şey yok mu? Oğlum yukarıdan roket düşüyor. Hiç mi yani hiç mi birisi bakmayı düşünmüyor acaba? Allah. Ya vuramadım da zaten. Oha çok pis can götürüyor bu. Oo bir tane can, bir tane daha can geldi. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Orada birazdan ölecek ama ekstra bir tane daha canım geldi. Onu kullanıp tabii hemen canlanacak.
Tamam, çok güzel. Şöyle hemen ultimi de doldurdum. Allah aşkına bir tane can doldurma şeyi gelsin. Yani çok da sıkıntı yapmıyorum evet şu anda. Ama yine de sıkıntılı bir durum oluyor. Ve ölmüşüm. Evet. Gel lan gel gel. Tamam, burada fazla can kaybetmek istemiyorum. Ya Allah'ım senin köpek robotuna da. Sizden nefret ediyorum, nefret. Senden apayrı nefret ediyorum zaten. Sen bir git. Ya tam ikinci ultimi dolduracağım. Neden? Bu arada bunlara ölüyken bile vurmaya devam ederseniz ultiniz dolmaya devam ediyor. Daha yeni yemek şey geldi ya. Hayır. Aa, bu bana vuruyormuş. Aa. Aa, ne kadar da üzüldüm. Aa. Ya sen bizim düşmanımız değilsin ama. Sen bize vuramazsın. Ne kadar da üzüldüm. Oğlum bu çok kolay lan. Direkt bu arada çeyrek canı kaldı şu anda. Ah be, böyle yapmasaydı direkt indirecek. Ya köpecik sen bir git köpecik. Senin köpeğine de sana da ayrı başlarım he. Git lan. Zaten çeyrek candan daha az canın kalmış. Gitti. Bu kadar. Evet arkadaşlar. Bitti. Evet. Biliyorsunuz ki repliğimi, yani replik değil aslında. Biliyorsunuz her beş like'da bir yeni video geliyor. Kalabanga. Görüşmek üzere.